Bu adam tam bir dahi. Bir deste eski CD aldı, onları bir mengeneye sıkıştırdı ve elinde bir matkapla her diskin kenarına dikkatlice iki delik açtı. Sonra deliklerden ince bakır tel geçirdi ve onu diskin kenarına her seferinde bir halka olacak şekilde sardı. İşte o anda gerçek zanaatkarlığın neye benzediğini fark ettim. Her halkayla birlikte CD'de basit bir bobin oluşmaya başladı. Test için bobini bir voltmetreye bağladı ve herkesin şaşkınlığına göre bir voltaj okuması vardı. Bu ne tür bir büyücülük? Doğruluğu sağlamak için kuruluma küçük bir motor bağladı ve sonuç daha da şaşırtıcı. Kablolar bakıra bağlanır bağlanmaz motor hemen çalışmaya başladı. Sonra işlemi tekrarladı. Kalan CD'lere bobinler sardı ve bunları ahşap bir çerçeveye yerleştirdi, dörtlü gruplar halinde düzenledi. Ne yaptığını tahmin edebildiniz mi? Tüm CD'ler yerlerine yerleştirildikten sonra onları iki gruba ayırdı, pozitif ve negatif bir devre oluşturmak için seri olarak bağladı. Daha sonra çerçeveye iki küçük delik açtı, kabloları geçirdi ve bunları harici terminaller olarak hizmet edecek şekilde bağladı. Kablolama tamamlandıktan sonra bir sonraki adım kritikti. Bir parti şeffaf epoksi reçinesi karıştırdı, iyice karıştırdı ve çerçevedeki CD'lerin üzerine döktü, tüm bobinleri birbirine sabitledi. Reçinenin sertleşmesini bekledikten sonra ahşap çerçeveyi çıkardı ve CD'lerden yapılmış şeffaf bir bobin panosu ortaya çıktı. Güvenliği sağlamak için reçineden kalan tüm pürüzlü kenarları zımparaladı. Zımparalama tamamlandıktan sonra panoyu güneş ışığının altına koydu ve işte o zaman sihir gerçekleşti. İki kabloyu birbirine dokundurduğunda kıvılcımlar çıktı ve kabloları bir motora bağladığında anında canlandı. Bu noktada ne yaptığını muhtemelen biliyorsunuzdur, değil mi? Doğru. Eski CD'leri kullanarak bir DIY güneş paneli yaptı. Panele montaj için iki delik açtı, çatıya sabitledi ve güç üretimini test etti. Bir ampul bağlar bağlamaz anında yandı. Daha yüksek wattlı bir güneş lambası bağladığında bile aynı kolaylıkla güçlendi. Buna hayran olmamak elde değil. Bu fikir hakkında ne düşündüğünüzü bana bildirin ve videoyu beğendiyseniz beni takip edin.